Olay Hanım'ın Çiftliği mahallesinde bir işletmenin bahçesinde meydana geldi. Sondaj için su kuyusuna inen Müslüm Bağcı su kuyusundan tekrar çıkamayınca kuyuda mahsur kaldı. Bağcı'nın imdadına itfaiye ekipleri yetişti.
Hiç tutunamıyorum buna.
Ya ona tutunabiliyor.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri su dolmaya başlayan kuyuya halat salarak Müslüm Bağcı'yı son anda kurtardı. Bağcı'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Panik yapmayın. Ya sen rahat ol.
Ya bir şey olmaz.
Rahat olun.